Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Bugün günlerden pazartesi, haftanın ilk günü. Ee, dün biliyorsunuz ki ilk vermiş olduğumuz kupon maalesef e, kaybettik. Yani bunun e, şöyle söyleyeyim, bir tanesi kaybetti, iki tane yok bir tanesi kazandı e, mantığıyla yaklaşmak e, hiçbir zaman benim fıtratıma uymaz. Çünkü ikisi de e, tabii ki ikisine de kayıp yaşadık ama iki, ikili bahis vermiştim zaten tek olarak, kupon olarak. Yani şimdi kalkıp bir tanesi tutsa iki tane, bir tanesi kaybetse gene kaybediyorsunuz. Yani bir şeyler ters gidince maalesef e, toparlamak kolay olmuyor. Telafi kuponu vermiştim arkadaşlar akşam, yani en azından e, kayıplarımızı e, çıkartabilmek için adına. E, telafi kuponumuz için buydu arkadaşlar. Bunu ben de oynamıştım. E, Fenerbahçe Trabzon karşılaşmasına karşılıklı gol vermiştim. Kazandık. Ayrıca Manchester United Manchester City karşılaşmasına da karşılıklı gol vermiştim. İlk yarıdan e, geldi. Çok şükür bunu da e, kazanmış bulunmaktayız arkadaşlar. Yani kupon olarak e, Telegram'da da ben devamlı bahisler veriyorum. E, bilginiz olsun arkadaşlar. E, Telegram'da da takip edebilirsiniz. Bu kuponda e, Telegram grubuna verdiğim kuponlardan bir tanesi. Akşam yatmadan e, güzel de bir oranı vardı. Kazandık. Oynayanları tebrik ederiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayan arkadaşlar varsa abone olsun, bildirimleri açsın ve ücretsiz kuponlardan faydalansın arkadaşlar. İlk e, kuponumuz bu şekilde. Beşiktaş ve Başakşehir'den birer gol bekliyorum arkadaşlar. Yani e, karşılıklı golün olma ihtimalinin yüksek olduğu bahisleri seçtim. Ve Kayseri Alanyaspor'dan da aynı şekilde bir e, karşılıklı gol bekliyorum. Ben de bir şekilde oynayacağım. Bilginiz olsun. Ayrıca iddiada ilgili para kazanma durumunuz nasıl olur, nasıl değerlendiririz diye çok farklı e, söylemlerde olan insanlar var. E, bununla ilgili e, iki kalem de etmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi iddiadan para kazanmak istiyorsanız kesinlikle irade sahibi olacaksınız. Atıyorum bu kupona kaç para verdiniz? yüz yirmi lira, yüz elli lira bu kupona yatırdınız ve üç yüz üç yüz kırk lira para kazanmış oldunuz totalde. Yani nereden baksanız bir günde e, bir katından fazla parayı cebinize koydunuz diyelim. Siz bu kazandığınız kuponla gidip tekrardan bir bahis yaparsanız, tekrardan kupon yaparsanız, biliyorsunuz ki Nesine artık diğer yurt dışı kaynaklı siteler gibi arkadaşlar ne veriyor bizlere? Bu da diğer kuponum arkadaşlar. İsteyenler bunu da değerlendirebilir. Ben de tercih edeceğim. Her neyse, Nesine bize ne veriyor arkadaşlar? Paramız hemen e, zınk diye hesabımıza geliyor. Yani eskiden maçların sonuçlanmasını beklerdik. Zaman alırdı. Yani vesaire vesaire. Şimdi kuponun kazandı mı kardeşim, al sana diyor, zınk diye yatırıyorum diyor. Yani şunu demek istiyorum ben sizlere. E, elektronik para, e, yıllardır canlı iddiayla uğraşan bir insan olarak söylüyorum sizlere. Bir kardeşiniz, bir abiniz olarak, yaşı büyük olan insanlar da var, yaşı küçük olan insanlar da var. Abiniz olarak, bir kardeşiniz olarak e, şunu söylemek istiyorum. E, yani elektronik para normal bayiden oynamış olduğunuz e, kupon gibi düşünmeyeceksiniz. Çünkü eliniz altında devamlı maçlar var. Tanıdığınız var, tanımadığınız var, beğendiğiniz var, beğenmediğiniz var, altıncı hissiniz var, vesaireniz var, cart var, curt var. Eliniz devamlı kupona gidiyor arkadaşlar. Yani işin aslı bu. Bu yüzden de insanlar kayıp ediyor. Ya ben mesela, benim mantığım şu: günlük atıyorum bin T L, iki bin T L kasayla girdim ve ben bunu yaklaşık bir katı, hatta bazen bir buçuk katı yaptığım zaman Telegram grubunda arkadaşlar da takip eder. Ne kadar ciddi rakamlarda bastığımı, ne kadar az rakamlarda bastığımı e, görürler. Yani e, genel itibariyle ben kasamı katladığım zaman, e, yani atıyorum günlük yedi yüz lira mı kar yaptın, yüz lira mı kar yaptın, iki yüz lira mı kar yaptın kasanıza göre diyorum. E kardeşim bahis almayın da bırakın artık, yani cebinize paranızı koyun. Deyin ki sevinin ya, o günü mutlu geçirin. Deyin ki kardeşim ben iddiadan bugün çok şükür zararımı çıkarttım, paramı da ikiledim. Mis gibi ya, daha ben ne yapayım kardeşim diyeceksiniz. Mutluluk olarak devam edeceksiniz gün yaşantınıza. Yani eğer bunu yapamıyorsunuz ve iddiadan devamlı kayıp ediyorsunuz ve irade sahibi değilsiniz, sizlere tavsiyem bir an önce iddiayı bırakın arkadaşlar. Yoksa bu bir felakete yol açar. Bizler diğer siteler gibi bu işin bal kaymak getirdiğini her zaman sizlere söylemiyoruz. Çünkü bu işler adamın anasını ağlatır. Eğer bu işe yeni bulaşmış arkadaşlar varsa girmeyin kardeşim, bu işlere bulaşmayın. Bu işler tehlikeli işler. Dediğim gibi bu işler sıkıntılı işler. Bu işlere e, fazla bulaşmamanızı tavsiye ederim. Eğer irade sahibi değilsiniz, hobi olarak yapabilirsiniz.
E, kendinizi geliştirirsiniz ya da ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Tamamıyla ve tamamıyla benim gibi bir strateji oluşturacaksınız. Günlük elli T L bile kar mı yaptın kardeşim? Ya bırak yani, al cebine koy kardeşim. Daha oynama. Yani günlük sizin bir kazanma hakkınız olsun. Tamamıyla mantık bu. Herkese e, sevgilerimi, selamlarımı e, sunuyorum. Şimdi müsait olduğum videoyu da paylaşacağım. Kanala abone değilseniz abone olun, bildirimleri açın. Dediğim gibi bizde takatuka yok arkadaşlar. E, oynamış olduğum e, kanalları şimdi benim para yatırma, yatırma durumlarımda insanlar, ben Nesine'yi çok fazla öyle kullanan insanlar değilim arkadaşlar. Ben küçük paralar kullanıyorum buraya. Çünkü ben dedim ya, canlıdan genelde oynuyorum. Kupon da oynasam kendi oynamış olduğum kanalı şimdi burada ben reklamını yapmak istemiyorum bedavadan. O yüzden de e, paylaşmak istemiyorum. E, hem de etik de değil. Ama e, şunu da söyleyeyim. Dediğim gibi Nesine herkesin ulaşabileceği bahisleri veriyorum sizlere. E, yani söyleyeceğimiz bunlar arkadaşlar. Herkese sevgiyle selamlıyorum. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun.